Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte restorana gideceğiz. Haydi o zaman yola koyalım. Evet, restoranımıza geldik. Merhaba Zeynep Usta.
Merhaba oğlum.
Neler vardı yemek olarak?
Bu renkler var.
Ee, o zaman bana bir çiğ köfte yapabilir misin Zeynep Usta?
Tamam, hangi renk?
Fark etmez, istediğinden yap, yeşil yap.
Bu yeşil mi?
Evet. Ama biraz da hızlı yapabilir misin Zeynep Usta?
Tam kaç tane?
Çok acıktım. Üç tane yeter.
Yanında ne?
Yanında bir şey olmasın.
Bir şey yiyin ya.
Yok yok.
Yemeniz gerekli.
Tamam tamam hadi. Bir tane de limonata alayım şurada.
Ne? Tamam ama ben onu bardağa.
Hı hı.
Bir tane uzun bir çiğ köfte. Bunu ama koymam.
Evet. Bakalım Zeynep Usta'nın çiğ köftesi ve limonatası nasılmış? İkisini de kendi ellerinle yapıyorsun değil mi Zeynep Usta?
Evet.
Doğal. Tamamdır.
Bunları biz bahçemizden alıyoruz.
Ya çiğ kö- limonu tamam alırsın bahçenden de çiğ köftenin neyini bahçenden alıyorsun?
Çiğ köfte bahçeden oluyor.
Ha, çiğ köfte bahçesi mi var?
Evet.
Ha, anladım, çiğ köfte bahçesi. Bir gün bana da öğretirsin o zaman çiğ köfte bahçesi yapmayı.
Tamam.
Hadi yahu ver. Şunu yiyeyim.
Dur.
Evet, ilk çiğ köftemizi tadıyoruz. Bakalım nasılmış.
Durun, daha olmadı o.
Evet, ilk çiğ köftemizi tattık. Güzeldi vallahi. Evet, limonatamızı ve diğer çiğ köftelerimizi de yiyelim hemen. Hazır mı Zeynep Usta diyelim. Ver ver ver. Hızlı ol ama biraz Zeynep Usta. Hı, tamam, alayım ben öyle. Hop, şunu da yiyeyim. Evet, bu da çok güzeldi. Tamam, daha istemiyorum Zeynep Usta. Bir limonata yap yeter.
Tamam. Bardak ben yapıyoruz, biz yapıyoruz.
Tamam.
Hangi renk bardak?
Hangi renk bardak fark etmez daha.
Bu renkler.
Hatta bu rengi seçeyim. Hatta direkt içeyim limonatayı.
Hayır olmaz. Daha yapmadık o tabak.
Ha.
Evet.
Doğru, limonu sıkacaksın. Limon yiyordum abla.
Şimdi kap yapalım bu renkten bence. Yine sarı renk güzel oldu.
Hı hı.
Burası patates dükkanı da yapacak.
Ver. Evet, limonatamızı da tadıyoruz. Bakalım nasılmış.
Durun durun.
Ha, özel sos mu? Pıs, pıs.
Durun. Bunu menemenimizde de yapmamız gerekli.
Ah, şundan da koyalım. Evet arkadaşlar, Zeynep Usta'nın tariflerini tattık. Bugünlük bu kadar. Herkese bay bay.